Şevkat! Ne haber ya? Ha? Ne ayaksın böyle çiçek böcek falan? Hasta ziyaretine mi gidiyorsun? Oğlum ben acayip hasta ziyaretine gittim. O yüzden bütün hastalar hasta olur bana.
Ben de hastayım la sana, çakma kötü. Gel bir tur döveyim mi seni?
Ne alakası var ya, Allah Allah. Sen tahrik ediyorsun beni, çiçekle böcekle çıkmışsın. Ne ayak oğlum bu çiçek böcek ha?
Ya bugün Dünya Overlockçular Günü de 25 Ağustos. Ben de benim halıların overlockçusuna götürüyorum bunları.
Ne halıymış be. Ne yaşıyorsunuz oğlum siz alıcıyla overlockçuyla falan? Ne ayaksınız ha?
Ben şimdi burada gösterirdim sana da. Vaktim yok, dua et.
Hadi görüşürüz, git bakalım. Şevkat! Selam söyle o yare. Overlock'tan teyyare.
Ya sabır. Lan ben şimdi bu çiçekle mahalleye girince direkt gündemi belirlerim. Bir senede dillerinden düşmez bizim bebelerin bu. Hamiço, koçum bu benim evin arka sokağına bir gelsene, bir taşınacak bir şey var da. Yok yok, arabayı alma. Sen kendin gel yeter.
Nem var nem. Ha? Nereye lan? Vay! Selam Bahar. Hoş geldin. O kapıdan çıkıp bu kapıya gireceksin Bahar. Lütfen. Buyurun.
Ne işin var senin yine burada? Sen yine beni mi bekliyorsun?
Ha. Hem de Bahar'ı bekleyen ayılar gibi bekliyorum seni. Kış uykumdan uyandır beni.
Niye beni bekliyorsun oğlum? Bir arıza mı var, ne oluyor?
Ne alakası var Bahar'ım ya? Ha? Şöyle diyorum, baş başa hiçbir yere çıkmadık biz seninle. Baş başa bir yerlere gitsek. Şimdi ben centilmen bir erkeğim. Hem de centilmen olduğum için senle diyorum şöyle bir alemlere çıksak.
Ben seninle nereye çıkacağım be?
Yemeğe çıkalım diyorum.
Ben seninle var ya şu yokuşun başına bile çıkmam.
Allah Allah. Ha, kendine yazık etme. Seni İstanbul'un en güzel mekanına götüreceğim. Çünkü sen bu şehri İstanbul'un en güzel mekanına layıksın. O mekan da seninle tanışmaya layık Bahar'ım. Bu şerefi bana lütfeder misin lütfen?
Ne şerefi be? Oğlum sen de şeref ne gezer?
Aynen ya, ben de şerefle gezer ya. Ben de ağzıma takıldı yani. O ne kadar çok şeref kullandık. Şeref meref öyle ağzıma yakışmıyor ama. Eğer seni şehri İstanbul'un en güzel mekanına götürmezsem en adi...
Tamam tamam kes kes kes. Hadi nereye gidiyorsak gidelim yeter.
Vallahi mi kız? Bu.
Kapattım, bırak ben hallederim. Bırak hadi geç geç geç.
Kuş ben kapatırım. Aynen kemerini bağla.
Efendim, efendim, efendim buyursunlar, buyursunlar. Eskimo kebap ve döner evi buyursunlar.
Burası neresi?
Eskimo kebap ve döner evi. Ha? Benim mekanım. İstanbul'un en güzel mekanı.
Hay burası mı yani İstanbul'un en güzel mekanı?
Bahar, sen neredeysen İstanbul'un en güzel mekanı orası.
Eskimo ne lan? Eskimo'yla kebabın ne alakası var?
Kebapçı değil evet, burası bir pastane. Ama şimdi çıkıntılık bana yakışıyor. Şimdi ben kötü adamım, anladın mı? Bir kötü adama her türlü çıkıntılık yakışması için en sempatik halini alabilmesi lazım. Evet, o kutuplar. Kutuplar çok soğuk. Kutuplar inanılmaz soğuk. Ama Eskimo kebapçısı sanki böyle bir yaz havası, anlatabiliyor muyum? Sanki bir Antalya. Başka bir ikromuz da yok. Tek ikromuz var, o da burası.
Yedim ulan seni. Ulan sen beni yemeğe çıkartıyorsun ya ben seni çiğ çiğ yiyeceğim. Adi yalancı.
Ya ne var Bahar işte fıstık gibi mekan geldik. Ne var yani el alemin mekanına gideyim niye para bayılayım? Bomba gibi mekanım var burada yani.
Lan cimri herif. Bir de bana yalan söylüyorsun. Bir de burası İstanbul'un en güzel mekanı diyorsun. Gerizekalı. Bu iki şaplak da öyle maddenin eylemcisi kuralı yüzüne işte gidiyor yani. Ben de gidiyorum. Taksi.
Einstein gibi bir tip ha. Ne taksi ya? Ya çorba söyledim ben acayip müesseseden. Senin için çorba yaptırdım. Bari bir çorba içseydin ya.
Konuşma lan. Konuşma. Eski yalakası. Konuşma.
Ya kızım nereye gidiyorsun ya? Taksici yürü oğlum yürü. Oğlum bilmiyor yürüsene. Lan bana bak. Ya Bahar. Lan nereye gidiyorsun? Dur.
Bu ne ya?
Bahar. Kızım hatamı affettirmek için sana çelenk yaptırdım gördüm. Bu çelenge kaç para yatırdığımı bilsen yemin ediyorum ateşler içinde yanarsın ha.
Yani hakikaten bu pahalıdır da. Lan sen bu kadar paraya nasıl kıydın lan?
Kıymadı ki abla. Kaçıyor muyuz? Öderiz dedi. Hala bekliyoruz.
Ne diyorsun lan? Oğlum ben sana demedim mi lan? Ha? Yengenin yanında ne pazarlık yapıyorsun benimle? Sen kaç istiyorsun? Onu söyle bakayım bana.
En son 500 olur dedim.
Erken 500 olur dedim. 500 ne oğlum? Sen yani sonunu değil başını söyle. Ne istiyor?
1000 TL tabela fiyatı.
1000 TL. Demin 500 diyordu şimdi 1000 TL diyor. 1000. Al oğlum al. Hiç önemli değil. Tamam mı? Al. Al. Bana bak. Şş, dikkat et cebine koy uçmasın o paraları ha. 1000 lira diyor 1000 lira. Bahar Allah'ını seversen daha ne yapayım sana ya? Ha, senin için çelenk yaptırdım, limuzin tuttum. Yemin ediyorum 9,5 metre. Sağ kapıdan sol kapıya 15 dakikada gidiyorsun. Kızım seni İstanbul'un en güzel restoranına götüreceğim.
Bak sen. Sahi mi?
Tabii kızım. Bak bu çelenkle... Getir lan çelenki. Çelenkle yazılana imzamı atarım. Ben, o ben. Hayatta namert, aşkta cömert biriyim. Şefik, özü kötü. Kızım, ben bu hayatta X değil, Cix biriyim. Hadi gel gidelim.
Ay, tamam kes. Lanet, lanet.
Efendim buyurun. Buyursunlar. Buyurun efendim buyurun. Şş, 1000 lira verdim lan buna.
Ne oluyor?
Çelengin işi bitti. Hemen geri götürüyorsun.
Nasıl yani ya?
Basbaya hırsını da alayım.
Hey! Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.